Toplumsal olarak da, fertler olarak da bu çok enteresan hastalık, din eksenli çalışmalarımızda bile bulunmaktadır. Sadece örnek olması bakımından, meselenin özüne değinmeden örnek vereceğim. Hangi tarikat daha eftaldir sizce? Sorun bakalım ehli tarik birisine. Hangisi daha çok Ebu Bekir'e yakın? Serfikalı tarikat nasıl olur? Hangi mezhep daha iyi İslam'dır? Bunları nasıl konuşur bir Müslüman? Din Allah'ın. Dini yaşayanlara verilecek cennet de Allah'ın. En iyi mezhep bizim mezhep ama. Mezhep onayı bizden. Tarikat onayı da bizden. Biz camilerin minarelerini uzun veya kısa yaparak daha iyi minare, daha uzun minare, üç şerefeli minare diyebiliriz. Din insan terazisiyle tartılamaz ki. Allah'ın dini için çalışan filancanın ibadeti daha makbul, sen nasıl dersin? Kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi daha iyi kopyaladıysa o. Bu daha iyiliği de sadece Allah belirleyebilir. Kullar belirleyemez. Tamam, onlar da hak ama asıl hak biziz. Bunu deyince sen yanıldığın ortaya çıkmış olur. Hak olmadığın ortaya çıkar. Bir tür Allah'a ait kuralları sen kendin uygulamaya kalkmış olursun. Buna bizim terbiyemizde, şeriatımızda ucup hastalığı deniyor. Ucup bir kibir çeşididir. İnsana karşı kibir yapıldığında ona kibir diyoruz. Allah'a karşı haddini aşan kulun yaptığına da ucup denir. Bu da bir kibir çeşididir.